Katıldığınız bir program sonrası e, kişilik ihlallerini e, ihlal ettiği nedeniyle Ulaştırma Bakanı iki yüz elli bin liralık bir tazminat davası açtı, manevi tazminat davası. Bunun hakkında ne söylemek istersiniz?
Beyefendi incinmiş, incinmiş öyle diyeyim. Ee, İstanbul halkını e, ve İstanbul'a dair sözlerine dikkat edecek. Ee, benim söylediğim her şey e, bellidir, doğrudur. Kendisi hakkında olan süreçleri tanımlamıştır. Ee, kişilik haklarına asla bir müdahale yok. Sayın Bakan e, görevini yapsın, Ulaştırma Bakanlığı görevini yapsın. İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi ile ilgili süreçlere müdahil olmasın. İşine baksın. Onun işi, işiyle ilgili sınırları var. Bize müdahale ettiği an cevabını alır. Cevabını alır. Haddini bilmezse de biz haddini bildirecek cevapları on altı milyon insan hakkına adına veririz. Ee, bizim ettiğimiz sözler, e, o, o hakkında açılan e, soruşturma talebimiz hepsi ortadadır. Ee, daha önce kendisiyle ilgili basındaki bütün e, bilgi, belge ve paylaşımlara yasak koydurma kararını e, bana göre usule uygun olmayan bir biçimde e, kararını aldırtmışlardı. Ben tekrar hatırlattım. Şeye takılmışlar, yok zimmet değil falan. Doğru, zimmet değildir. İhaleye fesat karıştırmaktır. Olabilir. Birbirinden daha az ya da daha çok e, suç tarifi değildir. E, ama belgeler, deliller nettir. Hakkında savcılığa e, iletilmiş suç duyurusu, dava süreci vardır. Bunları beyan ettik. Hiçbir şekilde e, açtığı e, tazminat davası ile ilgili mesnet oluşturacak bir söylemim olduğunu düşünmüyorum.
Dün Büyükşehir